Merhaba, bugün Katina bakalım arkadaşlar. Videoya uyumlanmak için beğeniyorsunuz, takip ediyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, alıyorsunuz, kabul ediyorsunuz arkadaşlar. Bunu yazıyorsunuz. Diğer kişilere yolluyorsunuz. Böylelikle enerjiyi hem aktif ediyorsunuz hem de bir zincir oluşturmuş oluyoruz. Aklımızdaki kişi, direkt güneş kartını çektim, gördünüz. Aklımızdaki kişi benim için ne hissediyorsun? Hemen bir bakalım. yirmi dört saatlik enerjide bir bakalım. Katina ile bir bakalım. Bu ilişkinin geleceği hakkında bize ne söyleyecek? Bir kere karşınızdaki karşınızdaki insan biraz e, eğlenceye düşkün bir tip olabilir. Çevresinde çok fazla kadın olabilir, tamam mı? Ya da çok fazla gönlü böyle değişiyor, değişkenlik gösteriyor olabilir karşınızdaki kişi. Ve bu size böyle aldatılma hissi, aldatıldığınızı düşünme, sürekli böyle onu kontrol etme hissi veriyor olabilir. Çünkü e, emin olamıyorsunuz bazı şeylerden. Bu adam gerçekten böyle mi ya da gerçekten böyle değil mi gibi geldi. Ve de bu da sizi de çok etkilemiş olarak gözüktü. Ee, karşınızdaki kişinin çocuğu da olmuş olabilir arkadaşlar. Tamam mı? Bir tane çocuğu evlenmiştir, ayrılmıştır ya da şu anda evlidir. Bir tane de çocuğu varmış gibi çıktı kartlarımda. Büyük ihtimalle de evli olarak gözüktü. Onu söyleyebilirim. Ee, böyle arada kalıyorsunuz gibi gözüküyor. Peki bu kişiyle bir iletişiminiz olur mu? Aranızda müthiş bir tutku gördüm yalnız. Bu kişiyle iletişiminiz olacak arkadaşlar. Bekleyin lütfen. Tamam mı? Herhangi bir ortamda da karşılaşabilirsiniz. Ortamda karşılaşma kartı geldi. Eğer e, bu kişi çevrenizdeyse ya da herhangi bir yerde karşılaşma, görüşme, aniden böyle bir araya gelme, konuşma gibi şeyler gördüm burada. E, şimdi vakit verecek olur isem ben size, genellikle ben karşılaşma gördüm. Arama değil de bir yerlerde karşılaşma. Tekrarlıyorum bunu. E, vakit verecek olursam belirli bir vakit geldi. Ayın biri, on biri, yirmi biri gibi. Şimdi burçlarımı da soracak olursanız özellikle su grubu ve hava grubu geliyor burada. Yani yengeç, akrep, balık, ikizler, kova, terazi olarak gözüküyor. Hepimizin ve kolektifin çok yüksek hayrına olsun.